Evet, merhabalar arkadaşlar. Ben Serhat, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün hayvan gübresi temizliğine başladık ahırın içine. Şöyle göstereyim. Yan tarafımızda yirmi altı otuz. Burada Massey temizliğe başladık. Bütün traktörler iş başında. Şurada iki yüz altmış altı Gold'umuz şurada temizliğe başladı orada. Şöyle yüklemeye başlayalım. Hayvan gübresini önüme, ön tarafa doğru çektim. Yüklemesi daha kolay olsun, pratik olsun diye. Şimdi iki yüz altmış altı Gold da alt temizlemeye başlayacak. Ona da tesviye küreğini taktık. yirmi altı otuzu soranlar olmuştu arkadaşlar. yirmi altı otuzu yem karmada görünce altmış altıyı sattınız mı falan diye sordular. Yani altmış altı satılacak bir traktör kesinlikle değil arkadaşlar. Yani hiç satmayı düşünmüyoruz. Ve istisnai durumlar olursa bilemem yani ileriki süreçlerde. Şu anlık yani bizim çiftliğimizin ilk yani sıfır traktörü, ilk sıfır aldıydık. Onu iki bin yedi senesinde aldık. iki bin altı model. iki bin yedi senesinden bizde beridir bizde. on dört senedir bizde. dokuz bin saatler civarındaydı galiba. dokuz bin saat civarı. Traktörümüz ne yem karmadan söktük. Neden söktük? Traktörümüzü rekteviye gönderdik arkadaşlar. Rekteve oldu. Onun videosunu çekeceğim. Yani yirmi altı otuzu getirdik, o yüzden şeye taktık. Yem karmaya takmıştık. yirmi altı otuz kısa bir süreliğine bizimle arkadaşlar. yirmi altı otuz şeyi yok yani, bizden bir şeyi yok. Kısa bir süreliğine bizden beraber yirmi altı otuz. altmış altımız da orada ahırın içini temizliyor. Kepçenin altından kalan yerleri alıyor. Biz de buradan bu şekilde yüklüyoruz. yirmi altı otuza da video çekeceğim. Yani sefer atarken. Şu an kepçedeyim de yarın sefer atmayı düşünüyorum. Romorkları getirip götürmeyi. Şöyle yükümüzü alalım. Ahır temizliğine başladık. Yaklaşık olarak o bir videoyu ne zaman çektirdim bilmiyorum. İşte o videodan bu video sürecine dolmuş. Böyle. Öyle alalım tekrardan ağzımıza. Ön tarafa doğru çektim. Böyle olunca yüklemesi daha kolay oluyor. Böyle alalım hemen. Direkt alıyoruz. Gel git yapmıyoruz. iki yüz altmış altı ile de önüme doğru çekiyorum. Geri geldiğinde kepçeyi önüme doğru çekiyorum. Direkt buradan yüklemesi kolay oluyor. Hayvan gübresi cıvık arkadaşlar. Bu cıvık hayvan gübresi. Şu an ahın içi genelde yem yerken bu şekilde oluyor. Yem yolları bu şekilde olur. Arka taraflar yataklık tarafı sert olur.
Romorkun ön tarafına doğru cıvık hayvan gübresi atıyorum. Arka tarafa doğru katı gübresi atıyorum. Şu yataklıklarını buradan atıyorum arka taraftan. Orayı da şimdi geçeyim. Arka tarafa doğru katı gübre atıyorum ki romork açarken kapağı falan zorlanmasın diye. Kapağı açmak kolay olsun diye. Kapağına zarar vermesin diye. Yaklaşık olarak on iki gazda çalışıyor traktör. Normalde on gazda falan kullanıyorum da burada kepçeyi daha seri kaldırsın diye on, on, on iki gazda veriyorum. on üç gaz veriyoruz. Duruma göre değişiyor. Önceki videolarımızda bahsetmiştim. Bizde sıyırıcı sistemi yok arkadaşlar. Bu, bu şekilde kepçeyle temizliyoruz. Tabii ki hani çiftliğin çoğu yerinde eksikler var diyorlar. Yorumlarda falan okuyorum. Eksikler var tabii ki. Ama zamanla yaptırıyoruz. Yani her şeyi, bütün eksikleri bir anda yaptırma imkanı yok. Bu ilk temizlemeye başladığımız zamanlarda, yani ahırın ilk zamanlarda burada altında beton bile yoktu. Traktörler bunun içine giriyordu. Traktör öyle temizliyorduk. Beton bile yoktu burada. iki yüz seksen beşimiz vardı. iki yüz altmış altı Gold vardı. İkisi de vardı. Önceki traktörlerimiz. O traktörlerin ikisiyle de ahıra girerdik. Ahırın içine batardık. Bu tarafta beton yoktu. Bu tarafta da beton yoktu. Ortası yüksekti. Direklerin olduğu yerde beton vardı. Oradan romoklarla dönerken falan içine çok batardık. Çift çeker traktörümüz önceden yoktu. Hani tabi de, demek istediğim her şeyi bir anda yaptırmak imkanınız yok. Her şeyi bir anda yaptıramazsınız. Hayvancının kazancı da bellidir yani. Bazıları, ben videoları izliyorum bazen YouTube'da hayvancılığın kazançlarını falan anlatıyorlar. Öyle bir gösteriyorlar ki yani gerçekten gülünç rakamlar gösteriyorlar. Kazanabilen varsa o şekilde bilmiyorum. Doğrudur. Bir şey dememek gerekiyor. Bu da hayvancılığın görünmeyen tarafı yani. Herkes bahsederken hayvancılıktan hep kazandığı paradan bahseder. Yani kazandığı paradan abartarak bahseder. Kazandığı parayı çok yüksek gösterirler. Doğrudur, bilmiyorum, bir şey diyememek lazım. Onlar da kendine göre anlatıyorlar hayvancılığı. Ben de sahadan bu şekilde gösteriyorum. Saha şeklini. Tabii sıyırıcı sistemi burada olsa çok büyük bir avantaj olur bize. Nasıl avantaj olur? Sıyırıcılarımız direkt arka taraftaki yem çukur, gübre çukurlarına gübreyi çeker. Orada sıvı gübre tankıyla direkt tarlaya götürürüz. Ama bunun için işte sıyırıcı sistemini koymanız gerekiyor. Arka tarafa yükleme pompası koymanız gerekiyor. Sıvı gübre tankı almanız gerekiyor. Bunlar hep ücret yani. Bunların hepsinin maliyeti var.
O da zamanla olur inşallah yani. Onlar da düşünüyoruz ileriki süreçlerde. Onlar da inşallah zamanla olur. Hepsini bir anda yaptırma imkanımız yok. Şöyle alalım. Arkada ağırlık yok arkadaşlar. Önceki videolarımda da bahsettim hep. Arkaya ağırlık yapacağız. Biraz ağırlık araştırması yaptık. Ağırlığın çiftini arka ağırlığa bir milyar istediler. dokuz yüz istiyorlar. bir milyar istiyorlar. Hani iki tane ağırlığa çok yüksek ücretler bunlar. Biz de daha farklı bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Bakalım. O a-, a-, söktüğüm öndeki ağırlıkları arkaya takacağız inşallah. Hepsini takmam da birazını takarım. Traktörü çok ağırlaştırmaya gerek yok. Traktör zaten çalışıyor. Şimdi bir de şunu bahsetmek istiyorum. Hani kepçe, normal kepçeler çalıştığı ortamlarda şöyle yükleme yaparsa saatte altı ile on litre arasında yakıt yakıyor. Yani araştırdığım kadarıyla tam net bilmiyorum. Eğer kepçe kullanan varsa aramızda söylesin saatte kaç litre yaktığını. altı litre ile on litre arası ben kepçeyi yakıyor diye biliyorum. Normal bir kepçe kullanımda. Benim şu traktör, şu an yükleme yaptığımız traktör saatte üç dört litre arası yakıyor. Yani gerçekten çok uygun bir yakıt şeyi oluyor. Çünkü bu traktör yani kepçe yaklaşık olarak on ton geliyor. on tonu taşıyor. Bende öyle bir şey yok. Yani ki ağırlıklarda falan takarsak altı buçuk geliyor da bütün ağırlıkları takmayacağım. İşte altı ton falan yaparız bu traktörü muhtemelen. altı tondan çalışıyorum. Bende vites seçeneği fazla kepçeye göre. Kepçede beş vites var. Şöyle kaldırıyorum mesela, hiç gaza basmadan vites atarak traktörü hızlandırıyorum. Geldiğim zaman tekrar yavaşlatıyorum, bir daha yavaşlatırım. Bu şekilde yani tabii ki kepçenin kullanım yerleri çok daha farklı. Kepçe çok daha ağır şartlarda çalışabilir. Bizim kepçemiz çalışmaz. Ama bizim için böyle bir kepçe, yani bu traktör kepçesi normal bir yükleyici kepçeden çok daha avantajlı bizim için. Bir de dediğim gibi ahır içinde bu kepçe, bizim kepçe getirdik. Normal kepçe de getirdik. Ahır içinde çalışamıyor. Neden çalışamıyor? Ahır içi dar. Dar bir yapıda yani. Onun için çalışamıyor. Belki açık alanlarda benim kepçeden daha seri çalışabilir traktör kepçesinden. Şöyle altmış altı da orada da altmış altı ile hani kepçeyle şöyle itiverelim. Tra-, yükü önüme, önüme doğru getiriyorum ki yüklemesi kolay olsun diye arkadaş. Bu, buradan yüklüyorum. Şöyle hayvan gübresini getiriyorum. Tam önüme bırakıyorum. Şurayı da çekelim. Ağzımızı açalım. Ağzı açıp ön tarafı da buraya doğru çekelim.
Şöyle vites düşelim. Şimdi iki yüz yetmiş yedi Gold'dan da yükleme yapıyorduk arkadaşlar. iki yüz yetmiş yedi Gold ile altmış dört elli beş yakıt olarak şimdi kıyaslamak gerekirse size, yaptığı işe göre kıyaslarsak altmış dört elli beş büyük traktör her zaman büyük işte, yani ağır işte, böyle işlerde işe göre kıyaslarsanız, yani yaptığı işe göre kıyaslarsanız büyük traktör daha az yakar küçük traktörden. Ben iki yüz yetmiş yedi Gold'a göre kıyaslarsam bu traktör yaptığı işe göre yetmiş yedi Gold'dan az yakıyor. Yani yaptığı iş serilikten bana göre bu traktör iki yüz yetmiş yedi Gold'dan bir buçuk veya iki kata yakın, bir buçuk iki kata yakın daha pratik seri çalışıyor. Ve çalıştığı devir on iki gazlarda, on on iki gaz arası çalıştırıyorum bu kepçeyi. iki yüz yetmiş yedi Gold'u on beş gazlarda çalıştırıyorduk. Neden on beş gazlarda çalışıyorduk? Üzerindeki yağ pompası küçük olduğu için yağ yetiştirmiyordu kepçeye traktör. O şekilde çalıştırıyorduk. Yaptığı işe göre kıyaslarsak ben traktörün bütün yakıt şeylerini kıyaslarım yani. Şimdi yirmi altı otuzu da kıyasladım. yirmi altı otuzu da iki yüz altmış altı Gold'la kıyasladım. Onda yirmi altı otuzun videosunda bahsedeceğim ileriki süreçte. yirmi altı otuz videonu anlatırken de bahsedeceğim. iki yüz altmış altı Gold'dan yem karmada çok yakıyor. Neden öyle yakıyor bilmiyorum. Ya iki yüz altmış altı bu Gold serisi traktörler gerçekten reşat altını. Reşat altını tabir diyorlar ya. Çok gerçekten çok doğru bir tabir. Şöyle arka tarafa doğru geçelim. Kepçemizi çarpmayalım. Yani çok sağlam traktörler. Tabii ki üç piston, dört piston gibi değil. Kesilme durumlar olabilir de çok güzel traktörler ya. Ben iki yüz yetmiş yedi Gold'dan da çok memnundum. Ama kepçe için, kepçe için uygun bir traktör değildi kesinlikle. Bunun bazı sebepleri vardı. Üzerindeki te-, vitesin tek, geri, geri vitesin tek olmasıydı. Şu camı kapatalım. Geri vitesin tek olmasıydı. Ondan sonra yani üzerinde yağ pompasının küçük olmasıydı. Ama küçük işlerde, orta işlerde şahane bir traktör. Geri geldiğinde de ağır iş yapabilecek, arazi sürebilecek bir traktör. Ben çok memnundum. Yani orta halli çift-, çiftçilerin alabileceği en güzel traktör. Hem büyük işe hoş hem küçük işe hoş. Yalnız şu problem var. O traktörler kuyruk milinde güçlü değil arkası. Benim iki yüz altmış altı Gold'um da dahil, iki yüz yetmiş yedi Gold da kuyruk millerinde çok güçlü traktörler değil. Kuyruk milinde geriye düşebiliyorlar. Yani arkaları o kadar güçlü traktör değil.
yirmi altı otuz mesela yem karmaya getirdim. yirmi altı otuz yem karmada benim altmış beş beygir dört piston yirmi altı üzerinde Simpson motor var. Benim iki yüz altmış altı Gold'da altmış yedi beygir üç piston üzerinde Perkins motor var. Yani aralarında güç bayağı farklı. yirmi altı otuz bayağı güçlü. Kuyruk milinde gerçekten ba- bariz bir şekilde yirmi altı otuz güçlü. Sebebini bilmiyorum. Gerçekten güçlü kuyruk milinde ama o gücüne ayrı rağmen biraz yakıtı bana fazla geldi. Zorlanmadan çalışıyor. Yem karmamızı zorlanmadan çalıştırdı. Yakıt değerlerini de söyleyeyim. altmış altı günde altı litre yakıyor arkadaşlar. Günde altı litreyle yemi karabiliyor. yirmi altı burayı temizledik. Şuraları, buraları kalan şeyle temizleriz. Bıçak tesviye küreğiyle temizleriz. iki yüz altmış altı Gold da orada. iki yüz altmış altı Gold'u göstereyim arkadaşlar. Rekteve'ye gönderdik demiştim. Ne demiştik? Şöyle gazımızı kısalım. Stop edelim. Şimdi altmış altı Gold'umuz saat günde altı litre yakıyor arkadaşlar. Yem karma işinde günde altı litre yakıyor bu traktörümüz. yirmi altı otuz ise günde yedi buçuk litre yaktı. Yaklaşık olarak yüzde yirmi yüzde yirmi beş daha fazla yaktı yakıtı. altmış altıda geldi. Reisi Rektefe'den geldi. Kaç saatte? sekiz bin altı yüz kırk sekiz saatte bir marşa basalım. Yılan gibi ya. Biraz şurayı çeksek mi ki? Böyle alalım. Biraz çekelim bakalım. Emektar yılan gibi arkadaşlar. yirmi altı otuzda videosunu çekeceğim. O bu tarafa doğru çeksin. Az bir yer kaldı zaten. Temizledik sayılır. Komple temizledik. yirmi altı otuz. Bu da buçuklu şanzımanı var. dört piston motoru avantajları var tabii ki. dört piston olması. Buçuklu şanzıman olması güzel. Aynı altmış altı Gold şanzımanları var bunda. Şöyle bir, iki, üç. Şu da buçuğu. Şu da geri vitesi. Şöyle değişik bir sesi var. Şöyle çalıştıralım.
Simpson motor. Bu motor galiba arkadaşlar tam net bilmiyorum. Yanlış söylemeyeyim. yetmiş beşlik başağın üzerindeki motorla aynı. yetmiş beş başaklarından. Gücü güzel. Gücünde sorun yok. Yani altmış beş beygir segmentinde çok güzel çekiyor. altmış beş beygir segmentine göre ağır da bir traktör. Kantara da girdim. altmış beş beygire göre güzel. Ama Gold'lar bir başka benim için. Ne, ne de olsa üç piston da olsa ben benim için Gold daha iyidir. Kepçeyi şuradan az bir şey kaldı. Şurayı da alalım. Şöyle takmayalım kepçemizi. Böyle. Evet, hayvan gübresi temizliğine devam edeceğiz arkadaşlar. Bu video bugünlük işimiz burada bitti sayılır. Öbür videolarımızda görüşmek üzere. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.